Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız kıymalı tarifini göstereceğim. İlk önce soğan doğramakla başlıyorum. Evet, soğanı doğradık. Şimdi domates sosu ekleyeceğim. Siz isterseniz e, domates de ekleyebilirsiniz. Kabuğunu soyup güzelce doğradıktan sonra ya da rendeleyebilirsiniz üstüne. Ben yazdan hazırladığımız domates sosunu ekleyeceğim. Çok güzel bir tat e, veriyor arkadaşlar. Şimdilik e, çok az ekledim gördüğünüz gibi. Daha sonrasında ilave edeceğim. Baharatlar olarak tuz, e, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon kullanıyorum. Siz başka istediğiniz baharatlar da ekleyebilirsiniz. Maydanoz ekliyordum normalde ama unutmuşum. E, dondurucuya attığımız maydanozdan ekliyorum ya da taze varsa içine de doğrayabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, daha öncesinde yine dondurucuya attığımız e, biberlerden doğruyorum. İki tane küçük doğruyorum. E, yeterli olacaktır. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Kapya biber de bunun içine çok güzel olacaktır. Burada da gördüğünüz gibi katı yağ kullanıyorum. E, böyle tenekelerde satılan bizimin katı yağlar oluyor ya, onlardan. Ama isterseniz margarin de ekleyebilirsiniz ama aynı tadı vermeyecektir.
Çatal gibi.
Biz yaklaşık bir kiloya yakın kıyma kullandık arkadaşlar. İki küçük misafirimiz vardı. Toplam yedi kişiydik. O yüzden on yedi on sekiz adet gördüğünüz boyutlarda kıymalı çıktı. Ve gayet de yetti. Bunun yanında tabii çorba da vardı. Domates çorbası.
Evet arkadaşlar, biz bu boyutlarda açıyoruz. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ve üzerine yaptığımız kıyma harcını e, güzelce seriyoruz. Daha sonrasında e, sobaya göndereceğim. Sobada pişecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce yayıyorum üstüne. E, tabaklar sobada kullandığımız için e, yanıyor haliyle ama temiz olduğuna emin olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi güzelce pişiyor. İkili ikili pişiriyoruz arkadaşlar. Sobada olduğu için hızlıca pişecektir ama siz e, en yüksek derecede fırında da pişirebilirsiniz. Yanına ek olarak domates çorbası yaptım. Hazır domates çorbası ve salata. Bize gayet e, yetti. Burada da salatanın içine havuç, kıvırcık, yeşil soğan ve kırmızı lahana doğradım. Domates de ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıymalılarımız pişiyor. Bugünlük benim iftar sofram bu şekildeydi. Tarif çok az olduğu için video çok kısa olacaktı. Ben de iki günün e, videosunu birleştirmek istedim. Evet arkadaşlar, bu bir önceki e, yaptığım iftar menüsündeki tarif. E, burada tavuk marine ediyorum. Siz sabahtan da edip bekletebilirsiniz. Daha lezzetli olacaktır ama benim vaktim yoktu. Yani o zaman aklıma geldi. Normal bir şekilde kızartacaktım ama bu şekilde tadı daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi yoğurt ekledim. Ee, salça, baharatlar. Baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ekleyebilirsiniz. Ee, tuz tabii ki. Bunların hepsini birer tatlı kaşığına yakın ekledim. Ee, sarımsak da rendeleyebilirsiniz içine. O da çok güzel olacaktır ama ben eklemedim. Ve tabii ki sıvı yağ. Sıvı yağ da çok önemli. Ee, yoğurt suyu da ekleyebilirsiniz. Ben devamında ekledim. Orayı çekmemişim. Bu şekilde karıştırıp fırına gönderiyorum. Sobada pişireceğiz biz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Burada da onun yanına pilav e, yapıyorum. Pirinç pilavı. Bunun da daha tarifini öncesinde bayağı çok vermiştim.
O yüzden şimdi gördüğünüz gibi şehriyelerimi kavuruyorum. iki buçuk bardak pirinç kullandım ben. Daha sonrasında bire iki ölçüsünü kullanıyorum demiştim. Bir pirinç ise iki bardak sıcak su. O şekilde. Gördüğünüz gibi suyunu da ekledim. on beş dakikada pişecektir arkadaşlar. Altını kısın. on beş yirmi dakikada hazır olacaktır. Daha sonrasında kapağını e, kaldırıp peçete koyarsanız e, mutfak peçetelerinden e, güzelce demlenecektir iftar saatine kadar. Bir taraftan da spagetti yapıyorum. Makarna. Ben e, ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde yemesi daha kolay oluyor. E, ve yanına salata yapacağım. Bugünlük iftar menümüz de bu şekildeydi. Annemin sabahtan yaptığı e, kuru fasulye vardı. Onun tarifini çekemedim maalesef. Ama bildiğimiz kuru fasulye. Annemki daha güzel oluyor tabii. Bir, bir dahaki sefere e, yaparsa size muhakkak çekeceğim. Salatamda kıvırcık, e, kırmızı lahana, yeşil soğan, havuç kullandım. Ama sadece kıvırcıkla e, kırmızı lahananın e, yerini çekebilmişim. Diğer taraflarını çektiğimi zannetmişim ama kamerayı açmamışım maalesef. Ama neyse olsun, yeşil soğan ve e, havuç rendeledim içine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makarnayı da e, sade bir şekilde salçaladım. Başka bir işlem ya da başka bir şey katmadım içine. Burada e, annemin yaptığı kuru fasulye var. Gördüğünüz gibi. Yanına yaptığım pilav on beş dakikada hazır olur demiştim. Bu şekilde oldu arkadaşlar.
Evet, benim iftar menüm bu şekildeydi. Ee, burada tavuğu görüyorsunuz, güzelce pişti. Yanına, e, tavuğun yanına sarımsak eklemiş annem, gördüğünüz gibi. O da gayet güzel bir şekilde pişiyor, kabuklu olmasına rağmen. Yanına yaptığım salata, e, yazdan yaptığımız biber e, turşusundan ekledim. Pilavlarımız ve e, fasulyemizi böldük. Bizim soframız bugün bu şekildeydi. O zaman bir sonraki iftar menüsünde görüşmek üzere. Bu iki günlük bir e, video oldu arkadaşlar. Çok kısa olduğu için birleştirdim. Bundan sonraki videoları da bu şekilde yapabilirim. O zaman videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.